Hayat.
Pascal, Nouma, Kadir çöpdemir.
Aşıksan vur saza, şoförsen başkası.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Zobalarında kuru da meşe yan.
Kadir. Kadir efendim ne oluyor?
Ne olsun be Pascal efem. Bugün böyle üstümde bir Efe havası var. Hani böyle alırım aklınızı havası.
Ha, yaş ilerledi. Ondandır.
Öyle mi diyorsun?
Tabii abi.
Gerçekten Pascal, erkek olmak çok zor be abi.
Ha.
Düşünsene, yaşlandıkça iktidar elinden gidiyor. Evde hanımın maymun olmuşsun, çoluk çocuk yüzüne tabi tabi deyip arkandan bildiklerini okuyorlar. Otobüste dolmuşta çocuklar yer vermeye başlamış. Anlıyorsun ki sen artık son düzlüğe girmişsin Pasko.
Daha var abi, daha var.
Heh, işte tam böyle demeye başladığın zaman anla ki Pascal, senin hormonlar sütlaca dönmeye başlamış. Böyle sokakta tek başına bir yavru kedi gördüğünde ağlamaya falan başlıyor.
Nasıl oluyor? Kadın gibi ne oluyoruz?
Ya Pascal, insan kalalım da kadın gibisi falan artık düşünmeyeceğiz kardeşim. Baksana dünyanın haline ya.
Kadir, bunlar var ya, kıyamet alameti.
Evet Pasko. Acaba dinleyicinin için daha ne kadar karartabiliriz ya? Bu ne kardeşim, emekli kuyruğu muhabbetine döndürüyoruz programı.
Ne yapayım? Sen başlattın.
Bak kendimize geliyoruz hemen ve misyonumuzu hatırlıyoruz. Neydi misyonumuz Pascal?
Negatifi çok çok emmek.
Ve pozitifi dazır dazır vermek.
Ah.
Evet biliyoruz yaz geldi, geliyor, bu mevsimlerde işe gitmek daha zor. Misal şimdi düşün, siz çalışırken biz Pascal'la 2 saat sonra burada, yani program bittikten sonra ondan sonra freeyiz. Sahile ineriz, kahve içeriz, güneş gözlüklerimizi takarız, bebekler gelip geçen manitaların arkasından bakarız. Olmadı gideriz bir yerde bir ne bileyim güzel AVM'de para yeriz. Aklımıza eser uçağa atlarız, İzmir'e gideriz. Kordonda akşam yemeği ye, son uçakla döneriz. Öyle mi Pascal?
Kadir, kral adamlarız.
Onu öyle demezler Pascal.
Nasıl derler?
Sefa bizler.
Ha, doğru.
Oysa biz bunları yaparken halkımız ofiste, fabrikada, atölyede, efendim ne bileyim nerede 8, 10, 12 saat mesai yapıyor Pascal.
Halkımız çalışkan. Takdir ediyorum.
Biz sefa sürerken bir yandan da halkımızın çilesini içimizde hissediyor muyuz Pascal?
Hissediyoruz ama zorlanıyoruz.
Evet. Sizin çilenizi hissetmek istiyoruz. Ama takdir edersiniz ki Bebek'te para ezip manitalara bakarken zor oluyor yani.
Ah.
O yüzden ne yapsak bu 2 saatte yapacağız yani. Ha nedir? Sen de bir el at, bir katkıda bulun. Şu mübarek 3 aylarda attığın her tweet bir sadaka yerine geçsin. Az sadaka çok bela defetsin. Şu el kadar sahibi sevindir. Memleketine dönecek yol parası yok bunun ya.
Kimi? Benim mi? Abi var ya, business içiyorum.
Oğlum tweet atsınlar diye şey diyorum lan. Lapin balığı gibi atlıyorsun hemen ya.
Ha. Pardon.
Ver Twitter adresimizi.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal Altçizgi Kadir Twitter adresimiz. Bize yazarsanız duacınız oluruz efendim. Aragaz başladı. İşiniz gücünüz rast gelsin, tabancanızdan ses gelsin. Sevgili Ceyhun Yılmaz bizi çok seviyormuş, dinliyormuş. Büyük radyocudur o da. Ceyhun diyor ki artık tencereyi maymunu bıraktın. Ceyhun Yılmaz'ın hatırı için söylüyorum. Tencereniz kaynasın, maymununuz oynasın. Hadi başlıyoruz.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal, Twitter adresimizi ver kardeşim.
Kadir. Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Bize sorularınızı bu adrese tweet olarak gönderin. Bakarız, okuruz, okumayız. Sonuçta biz buradayız. Sizin de orada olduğunuzu anlamamızın tek yolu bu tweetler efendim. Varlığınızdan haberdar edin. Biz de işimize motive olalım, heyecanlanalım, daha iyi yapalım. Öyle mi kardeşim?
Amin kardeşim.
Peki Öner diyor ki Kadir abi, Pascal abi, eşime sürekli seni seviyorum diyorum ama bunu duymaya alıştı. Acaba sevgimi başka şekilde nasıl ifade edeyim?
Ayda.
Aslında haklı. Sözün bittiği yer diye bir şey var yani. Ama merak etmeyin gençler. Kadir abiniz yine sizi aydınlatacak. Seni seviyorum demek güzel bir şey. Ama süslemek ister bu.
Nasıl mesela?
Ya mesela nitelik ve nicelik olarak sevginin miktarını belirteceğim Pascal.
Kafam karıştı.
Ya mesela şimdi sadece seni seviyorum dediğin zaman, yani Pascal seni şişman çocuğun pastayı sevdiği kadar seviyorum dersin mesela. Nasıl bu?
Süper.
Sen de ver bir örnek.
Ben de seni aç köpeğin kemiği sevdiği kadar. O kadar seviyorum.
Bromsun be. İşte böyle. Yani sevdiğini söylemenin envai çeşit yolu fazla.
Ya.
Seni seviyorum güzel bir cümle ama süslemek ister o. Yani mesela Pascal seni Eda Taşpınar'ın şezlongunu sevdiği kadar seviyorum. Nasıl?
Vay. Kadir, ben de seni var ya Kim Kardashian'ın kadar seviyorum.
Oha o ne ya?
Çok yani. Büyük. O manada.
Evet yani süslerken Pascal gibi abartmazsak daha iyi olur.
Yani.
Bu fazla abartılı oldu ama yani sevgi cümlelerini süslemek, zenginleştirmek şart. Ya da sevginin miktarını değil de niteliğini belirtmek şart.
O nasıl oluyor?
Mesela bak şöyle. Pascal seni ekmeği sucuğun yağına banar gibi seviyorum.
Oo güzel. Dur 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 dur. Ben de söyleyeyim. Kadir, ben de seni yeni bir elbise giyer gibi seviyorum.
Pascal seni Tabağın dibini sıyırır gibi seviyorum. Yani meşrebinize göre tabii bunu çoğaltabilirsiniz yani.
Kadir be. Bravo abi. Çok şey anlattın.
Kardeşim misyonumuz bu. Şimdi sizlerden böyle örnekler bekliyoruz. Pascal alt çizgi Kadir adresine tweet atalım. Örnekleri çoğaltalım canım benim. Hadi çeneler dursun, eller işlesin. Hadi bakayım bekliyoruz.
Tweet atan altın bulsun.
Aragaz.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, değil mi abi?
Pascal.
Yes my bro.
Bro bir dinleyici sorusu var.
Ne abi?
Twitter adresimizi verelim önce.
Pascal Askizgi Kadir.
Evet, Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Sorularınızın başımızın üstünde yeri var.
Heh.
Çekinmeyin, sorun. Sorana kızmak yok.
Niye kızalım ya?
Tabii soru sormak medeniyettir. Soralım. Bilmemek ayıp değil. Sormamak ve öğrenmemek ayıp. İşte mesela Nilgün diyor ki abi dünya ünlü efsane bir su topu oyuncusu olduğunu neden bizden yıllarca gizledin?
Hayda.
Evet Pascal, evet. Gerçekten de su topunda efsane ünvanı almış biriyim.
Su topu. Sen.
Niye şaşırıyorsun abi? Ördek gibi yüzerim. Fok gibi dalarım. Su topu oynarken beni tanıyamazsın sen ya.
E niye be?
Çünkü su topu oynarken bu mülayim, bu çelebi tavrım yok oluyor. Köpek balığı kadar agresif oluyorum.
Ne gibi mesela?
Şimdi mesela öncelikle o kafaya taktıkları o bebe başlığı gibi boneleri takmayı reddettim ben. Ben dedim fötür şapkayla oynarım dedim.
<laughs> Bone yerine fötr şapka.
Tabii rahmetli Süleyman Demirel gibi Borsalino marka fötür şapka giyerdim ben. Milli maçlarda da silindir şapkayla oynardım.
<laughs> İşte var ya, bunu görmek isterdim.
Ayrıca stopunda da inovasyon yaptım ama acı sonuçları oldu Pasko.
Ne gibi abi?
Abi şimdi bu stopunda suyun altında çok sert fauller oluyor ya. Hani avuçluyorlar falan.
Hoş.
Ben de bir öneri getirdim. Mayo yerine kıspetle oynayalım dedim.
Oynadınız mı?
Denedik, denedik. Kınalıada su sporlarında kıspet giydik. Stopu maçı oynadık. Fakat iyi yüzemeyen 4 kişi boğuldu maalesef.
Aa, niye?
Abi manda derisinden kıspet tabii suyu çekince 50 kilo aldı.
Oo.
Çocukları aşağı çekti yani.
Kadir, çok korkunç. Peki sen hangi mevkiye giderdin?
Çakılı oynardım Pascal.
Çakılı ne ya?
Ya su topunda forvet mevkinde oynayan hani çakılı diyorlar ya. Hani demir atmış gibi aynı yerde bekliyorsun.
Ha. Niye öyle?
Çünkü çakılı sabit durur. İleride böyle bekler. Hareket etmez. Onun işi topu alıp gol atmak yani. Özelliğiyle 4 kişi tepesine binse de suya batmaz bu çakıllar. Yani benim de mesela suya batmayan bir yapım var biliyorsun.
Bilmem mi ya? Asla batmıyorsun. Peki Kadir, niye bıraktın?
Ya çok agresif oynuyordum. Benim yüzümden su topu tarihinde ilk defa seyirci sahaya girdi. Yani havuza girdi daha doğrusu. Hakemi boğmaya kalktı yani.
<laughs> <laughs> Lan Kadir, su topunda seyirci. Sahaya nasıl giriyor?
Havuza atlıyorlar abi. Hakemi dibe çekiyorlar.
Oo.
Neyse o gün su topuna tövbe ettim. Bir daha da oynamadım Pascal.
İyi yapmışsın.
Ben de öyle düşündüm.
Evet.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal.
Kadir.
Ünlü model Emily Ratajkowski'yi bildin mi?
Bilmedim. Güzel mi?
Şöyle söyleyeyim. Bu kızın yanına seninle beni koysalar evrim teorisi çöker Pascal.
Yapma.
Yahu Doğanay'a doğdum diyecek kadar güzel.
Bizle alakası ne?
Bu Emily'nin beyanatı var gazetede.
Ha.
Diyor ki istersem seksi istersem ciddi olurum diyor.
Ben de.
Hadi canım.
Tabii.
Seksi ol bakayım.
Oldum. Bak.
Bu mu abi seksi olmuş hali?
Evet.
Allah, daha çok kola şişesine oturmuş gibi bir şey oldu sana ya.
Ayıp ya.
Ya genelde vesikalık çektirirken bizim suratlar bu şekle giriyor da onun nasıl bakacağını bilemiyorsun ya. Ciddi ol bakayım.
<clears throat> Oldum.
Bu mu abi ciddi halin?
Evet. Ne var?
Ya, yol kenarındaki ördek yolcuyu başkasına kaptırmış minibüs şoförü gibi kederli baktın ya.
Neyi nasıl ki?
Ya neyse Pascal geçelim. Yani duyarlı ama maço olabilirsin bak sen.
Olurum.
Ol bakayım.
Bir saniye. <clears throat> Budur.
Bu ne abi? Bu mu senin duyarlı ama maço halin?
Evet. Olmadı mı?
Ya attığı gole hakem offside verdiği halde fark etmeyip 80 bin kişinin içinde tek başına salak gibi sevinen forvet misin şu an ya?
Abi ne diyorsun ya? Bunlar nasıl laflar?
Pascal, bir kadını etkileyecek en favori bakış nedir aslında biliyor musun abi?
Hı. Ne abi?
Tekme yemiş kedi yavrusu bakışı abi.
O.
Hiçbir kadın bu bakışa dayanamaz usta.
Nasıl oluyor?
Böyle kaşlar küçük Emrah gibi iki ucu kalkık, ortadan aşağı sarkık, dudaklar hafif ileri büzüşmüş. Yap bakayım.
Oldu mu?
Aa, bu daha ziyade kudurmak üzere olan bir Rottweiler bakışı oldu Pascal ya.
E sen yap.
Bir saniye, bir saniye. Nasıl? Bak gördün mü, hiç şaşmaz.
Canım.
Kadının içindeki o müşfik varlığı harekete geçiriyorsun. Seni avutmak istiyor. Sen de oradan yürüyorsun.
Kadir çok tehlikelisin.
Ya kadın ruhunun derinliklerine çok kulaç atmış biriyim kardeşim.
Evet.
Yaşanmışlıklarımdan süzdüğüm tecrübeleri paylaşıyorum. Boru değil.
Öyle diyelim.
Hadi bak.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal.
Yes my bro.
Kuzey Kore lideri Kim Yong'u bildin mi?
Psikopat deli.
Hani enişteyi köpeklere yedirmişti.
Korkunç ya.
Allah kayınçonun bile hayırlısını nasip etsin ya.
Kayınço o ne lan?
Yani işte eşin erkek kardeşi, ona kayınço diyoruz ya.
Kız kardeşi ne?
Baldız.
Baldız. Ben baldız arıyorum.
Baldız Pascal kız kardeş gibidir yalnız ona göre.
Abi Türk olmak zor ya. Ecnebilik rahat. Yok böyle şeyler.
Oğlum siz domuz eti yiyorsunuz ya ondan oluyor.
Bizim gibi danaya kuzuya dönseniz olmaz. Neyse Kuzey Kore liderine dönelim. Bu kız kardeşine ordu mensubu 1.75 boylarında bir koca arıyormuş.
Arasın bize ne?
Bir olur mu la bize ne? Arayalım, bir konuşalım, bir soralım.
Sor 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 ama dikkat et.
Tamam merak etme, arıyorum. Efendim Kuzey Kore lideri Kim Jong'u arıyoruz. Kız kardeşine 1.70 boyunda bir koca arıyormuş ordunun arasından. Bakalım ne diyecek. Evet çalıyor. Alo. Kuzey Kore'nin psikopat lideri Kim Jong'la mı görüşüyor? Selamun aleyküm Hacı Jong. Ben Kadir Çöpdemir, yanımda Pascal Nouma var.
Kim Jong? Ne haber lan?
Kim Jong ne ya?
Adı Kimyon değil mi?
Yok, Sumak. Sumak. Alo Sayın Kim Jong. Efendim bacınıza koca arıyormuşsunuz da ha? Onun için aradık. Evet. Tabii.
Ne diyor ne diyor?
Ya evet Kadir'cim diyor, erken gelişti diyor. Gösterişli bir kız oldu diyor. Ellenmeden dillenmeden bunun başını bağlamazsan başım belaya girer diyor. Ortalık biliyorsun it kopuk dolu diyor.
Adam haklı.
Bakın Pascal da iki kız evlat sahibi. Ben kızlarımı asla evlendirmem diyor ama.
Damatlara ölüm. Damat ne ya?
Efendim? Ha sizin kızınız olsa siz de mi evlendirmezsiniz? Allah ya, bu kız babaların bu damat düşmanlığı evrensel demek ki. Bak Koreli ile Fransız aynı kafada abi.
Kadir ben ölmeden evlenemezler. Yanında duyacaklar. Bana bakacaklar. O kadar. Koca moca yok.
Sayın Kim Jong efendim bacınız için 1.75 boyunda ordu mensubu bir koca arıyormuşsunuz, doğru mu? Neden ordu mensubu? Ha anladım.
Ne diyor?
Diyor ki ben diyor otoriter olur diyor, kadına hakim olur diyor. Hem benim de elimin altında olur diyor. Maaşı var, sigortası var, lojmanı var diyor. Subay koca alacağım bacıma diyor.
Hayırlısı olsun.
Pascal sen askerliği ne olarak yaptın?
Topçu.
Rütben var mıydı?
Onbaşı.
Tamam bir dakika. Alo Sayın Kim Jong. Şimdi biz bacınıza damat olarak bir şey arıyorsunuz ya. Benim elimde 1.90 boyunda askerliğini topçu onbaşı olarak yapmış birisi var. Zenci, düşünür müyüz? Yok daha önce evlenmiş boşanmış. Aa olmadı.
Ne diyor?
Yok Kadir'cim diyor. Evlenip boşanmış damat istemem diyor. Bir kadına hayretmeyen ötekine nasıl hayretsin? İllo illo diyor.
Haklı. Doğru soruyor.
Efendim ben askerliğimi bedelli yaptım. Boyum 1.75. Bacınızın tahtı nikahına ben talibim desem.
Ne? Boyun kaç?
Karıştırma lan karıştır. Efendim Sayın Kim Jong. Efendim aa.
Ne oldu?
Ben bacımı ite köpeğe verip arkasından ağlayamam dedi, kapattı.
Şerefsiz ya.
Aragaz.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, değil mi habire?
Pascal, Dinleyicimize tweet adresimizi ver.
Kadir. Pascal Askizgi Kadir.
Orta Doğu ve Balkanların en iyi tweet adresi veren radyo şovmeninden Twitter adresimizi dinlediniz.
Teşekkür ederim.
Bir de ben söyleyeyim. Pascal Altçizgi Kadir.
Heh.
Evet, bize sorularınızı bu adrese gönderebilirsiniz. Pascal, şu elimde bir test var, sana uygulayacağım.
Ne testi?
Ona gerçekten aşık mısın testi.
Kime?
Sevgiline yani hakikaten aşık olup olmadığını ölçen bilimsel bir test. Sorulara evet ya da hayır diye cevap vereceksin. Ne kadar çok evet çıkarsa sonuçta o kadar çok seviyorsun demek.
Hadi yapalım.
Yapıyoruz. Peki. Herkesler efendim, dinleyen herkesler uygulasın bunu. Kaydediniz, sevgilinize sorunuz. Yani aşkınızın hacmini ölçünüz yani. Gerçekliğini ölçünüz. Bilabedel bir Aragaz hizmeti. Bilimsel.
Bravo Kadir. Bize bu yakışır.
Evet. Ya bilimsiz bir anımız yok ki Pascal ya.
Yok.
Mümkün değil ya. Evet, aşkta aşk ölçme testine geçiyoruz. Birinci soru.
Hadi.
Onu ilk gördüğün günü hatırlıyor musun?
Hayır.
Peki. Son 2 ay içerisinde özel bir gün olmamasına rağmen ona hediye aldın mı?
Hayır.
Sır.
Pardon?
Yok bir şey, devam ediyorum ben. 3. Onun sevdiği insanlara karşı hoşlanmasan bile sırf sevgilinin arkadaşları olduğu için iyi davranıyor musun?
Hayır.
Allah Allah. Peki 4. Onu ilk gördüğün an üzerinde ne olduğunu hatırlıyor musun?
Bir şey yoktu.
<clears throat> Evet.
Ne ya?
Devam edeyim ben. Tartıştığınız zaman haklı olsan bile alttan alıp özür diliyor musun?
Asla. Ne özür dileyeceğim ya? O özür dilesin.
Anladım. Ona olan sevgini sık sık dile getiriyor musun?
Hayır.
Alışmasın diye mi?
Aynen.
Öküz.
Bana mı dedi?
Yo, ben ortaya konuşuyorum.
Ha.
Ondan ayrılık kelimesini duyduğun an panikliyor musun?
Yo, keşke.
Onun etrafındaki erkekleri kıskanıyor musun?
İşim olmaz. O beni kıskansın.
Sık sık onu görmek istiyor musun?
Hayır. Haftada 3 yeter.
Evet, test bitti.
Heh.
Şimdi bakalım, hiç evet yok.
Evet.
Oğlum sen bu kıza bırak aşık olmayı, nefret ediyorsun lan bu kızdan.
Hadi lan.
Abi bir tane evet yok lan. Ancak tiksiniyor olabilirsin sen bu kızdan.
Vay be. Ben de bir tuhaflık var diyordum.
Öyle Pascal, öyle. Aşk ve nefret o kadar güçlü duygular ki her an birbirinin içine geçiyor. Yani aşkın içinde nefret var, nefretin içinde aşk var. O yüzden çok sevmekten, çok aşık olmaktan kendini sakınmak lazım galiba.
Neden abi?
Çünkü haddini aşan her şey zıddına dönüyor. Büyükler öyle demiş. Haddini aştığın zaman nefrete, nefret haddini aştığı zaman aşka dönüşüyor yani.
Ve şimdi ben neyim?
Ne olduğunu bilmiyorum ama ne olmadığını biliyorum Pascal.
Neymiş?
İnsan değilsin oğlum sen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim canım.
Bir dakika bir dakika. Kötü bir şey dedi.
Yok oğlum ben sana kötü bir şey der miyim?
Hadi lan.
Abicim seni ne atarım ne satarım, bromsun sen ya.
Ay canım.
Aragaz.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, değil mi habire?
Pascal, ünlüler dünyasındaki yeni trendi biliyor musun hacı?
Kadir. Yok abi, yine ne var?
Abi dışarı çıkacağın zaman ya bebeğinle ya köpeğinle ya da kız kardeşinle çıkıyormuşundu. Yani ya bebek ya köpek ya kız kardeş. Üçünden biri.
Bize ne baba?
Ya şimdi ben kendi içimde düşünüyorum bro. Ben de kendime göre bir şöhretim değil mi?
Hı-hı.
Ama bende bebek de yok.
Evet.
Mısır rahmetli oldu, köpek de yok. Kız kardeş yok, abla var. O da evli barklı çoluk çocuk 60'ına geliyor neredeyse.
Olmaz.
Yani bir balta sapı gibi sen varsın elimde ya. Senle de bir yere gidilmez.
Ayıp be. Niyemiş?
Abi iyisin, hoşsun Pascal. Bak kardeşimsin, bromsun ama yığılmacısın abi. Bir kere de hesap ödediğini göreyim yani. Bari onu yap lan, yalandan ödüyormuş gibi yap.
Kadir ben düz adamım. Ben de numara olmaz.
Oğlum bak Türkiye'de yaşıyorsun, bazı şeyleri bileceksin. Misal masada hesabı kimin ödeyeceği belli. Genelde bellidir. O elini cebine attığı zaman hemen sen de davranacaksın. Ödüyormuşsun gibi mahsus.
Peki Kadir, sen de dersen?
Bak işte orada timing ve beden dili devreye giriyor. Ne çok ısrarcıymış gibi yapacaksın. Yani anladın mı? Yapmacık da olmayacak. Tatlı bir aa falan diye geçiştireceksin.
Ya Kadir bunlar nasıl işler?
Ya sen onu bile yapmıyorsun deve. Hesap geliyor öyle bön bön bakıyorsun bana ya.
Ne yapayım baba? Sen fırsat vermiyorsun.
Pascal maalesef kendimi kırkımdan sonra tanıdım kardeşim. Ben bir hani benim masamda kimse hesap ödeyemez adamıymışım ya.
O nasıl oluyor?
Ya bu bir Türk tipi yani bir erkek modeli, Türk tipi erkek modeli. Bunların masasında hesap ödemeye kalkarsan validesine küfretmişin gibi kızıyor. Nedenini bilmiyorum, ben onlardan oldum Pascal.
Kadir, o zaman sen var ya çok harcarsın.
Ya kardeşim bugüne kadar gereksiz şövalyelik yapıp ödediğim parayı kıyıya koysam yemin ediyorum boğazda yalı alırdım ya.
Artık yapma hocam.
Olmuyor ki bro. Elim gidiyor. Kendime hakim olamıyor.
Tamam o zaman. O zaman zor ama. Kadir, çıkışta nereye giderim? Bir şeyler yerim. Acıktım ben.
Yeriz yeriz. Ama ben bugün cüzdanı evde unutmuşum ya. Sen öde ha?
O zaman boş ver abi. Eve giderim ya. Vallahi ben evde yerim. Acele yok.
Bro bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Karakterinde büyük zaaflar var kardeşim.
Ben de böyleyim Kadir. Çok pis yılırım.
Temiz bir şey yaptığını gördün mü zaten Allah.
Görürsün görürsün.
Aragaz.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, değil mi abi?
Hanımlar beyler Aragaz devam ediyor. Sizden gelen tweetlere bakacağız. Pascal Twitter adresimizi verelim can benim.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Tweetlerinizi gönderebilirsiniz. Hatta işte gönderdikleriniz. Kulak küpesi demiş ki sizi dinleyerek yaptığım yürüyüşlerle Kilo verdim. İdman sizinle daha keyifli. Evet, hakikaten Aragaz dinleyerek yapılan yürüyüşlerde artı 3500 kalori daha fazla yakıldı. İlim, bilim, irfan dünyası, fen dünyası tarafından kanıtlanmış bir hadisedir. Yani evet.
Kadir, şifa dağıtıyoruz.
Tabii kolesterol düşmanı tek program olarak Aragaz var. Evet, Murat demiş ki abi sabahları Adriana Lima gibi metrobüs durağına gelen o kızlar koltuk kapmaya gelince kibariye dönüşüyorlar.
Şahane, çok doğru.
Abi metrobüs öyle bir şey ki sadece bir toplu taşıma aracı değil. Metrobüs yani nasıl diyeyim aynı zamanda bir kişisel gelişim şeyi, unsuru. Yani insanın içini dışına çıkarıyor. Bak ben ne kont gibi lord gibi adamların metrobüste Apache'ye döndüğünü gördüm ya. Adam Zincirlikuyu'dan kont gibi biniyor, Beylikdüzü'nde Apache olarak iniyor. Niye? İçinde var çünkü. Metrobüs dönüştürüyor insanları. Aslına rücu ediyor.
Biz de binelim.
Binmeyi ben de istiyorum da Pascal. İndiğimizde dönüşeceğimiz halden korkuyorum ya.
Evet abi, o sakat. Binmeyelim.
Allah binenlere sabır versin Pascal. Fatih diyor ki Pascal 25 yaş üstü kadınlara pert diyor. Ama niye Michelle Obama'ya hasta oluyor?
Kadir bak, bazı kadınların yaşı yoktur.
Bravo, bravo. Bak hayat adamı.
Ha ya, ya.
Bazı kadınların yaş, misal Ajda Pekkan hanımefendi benim için 100 yaşına da gelse Kadir'im senin olmak istiyorum dese hemen efendim ayaklarına kapanırım misal.
Sahi mi ya?
Aha işte yemin işte an. 150 yaşında Ajda Pekkan istesin 25 yaşında arkadaşımı bırakır koşarım. Çünkü Ajda sadece Ajda değil. Onun sembolize ettiği çok şey var. Bazı kadın böyle. Sana sadece kalbini değil dünyayı veriyor.
Bravo Kadir. Güzel anlattın. Michel de var ya, benim içim öyle.
Yalnız bu aralar ortamlar sakat Pascal. Obama arada seni de harcamasın, dikkat et ha.
Onu var ya, çorap diye ayağıma giyerim.
Neyse Haşim Aydoğdu diyor ki abi bir sorum olacak. Lise 3'e gidiyorum, kızlarla uğraşmıyorum bile. Sizce bu iyi mi kötü mü? Ne diyorsun Pascal?
Abi zaten çok geç.
Evet, lise sonunda bir adam kızlarla uğraşmıyorsa artık senin yapacağın tek bir şey var. Al Lego, Lego yap. Scrabble oyna. Ne bileyim puzzle falan yap.
Sen ki var ya, kızlar da çok meraklı.
Ya ben lise 3'teyken bütün İç Anadolu'daki kızlarla çıkmıştım ya.
Hadi canım. Niye çalın oğlum?
Liseyi Eskişehir'de okuduk ya abi. Tam sıcak denizlere Antalya'ya iniyorduk. Üniversiteyi kazandık, İstanbul'a geldik.
Kadir, conta yakmaya başladın.
Hayatım ama bu gerçek. Hatta rektör dedi ki Kadir dedi. Senin dedi İç Anadolu'daki namını duyduk. Burası İstanbul. Burada dedi biraz vites küçült aslanım dedi.
Sen ne yaptın?
Rektörün kızıyla çıktım 3 ay.
Oo, Kadir hadi abi gidelim abi.
Hatta rektör bir gün çağır dedi ki bak Kadir dedi.
Ya bırak ya Kadir ya.
Yani aman tamam hadi gidelim ya.
Hadi hadi hadi. Hadi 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 kaçıyoruz hadi.
Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Paka paka.
Bye bye.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkası.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.